Derya Kayaş'la bir yayın gerçekleştireceğiz şimdi. Derya, beni duyabiliyor musun? Sözü sana bırakıyoruz.
Kardelen, dakikalar önce meydana geldi bu artçı sarsıntı. Saat 11.36'da merkez üssü Marmara Ereğlisi, yani Tekirdağ Marmara Ereğlisi olarak AFAD tarafından açıklandı. Tekirdağ Marmara Ereğlisi'ndeki bu deprem İstanbul'da da hissedildi. Yerin 18 kilometre derinliği olarak ölçüldü. Yapılan açıklamada AFAD sosyal medya hesabından yaptığı paylaşımda 3.7 olarak açıkladı depremin büyüklüğünü. Tabii bu deprem artçı bir sarsıntı. Bundan önce deprem 23 Nisan'da meydana gelmişti. Saat 12.49'da 6.2 büyüklüğündeki deprem İstanbul'da mega kentte yaşayanlarda büyük korkuya sebep olmuştu. O depremde yerin 7 kilometre derinliğindeydi ve çok daha büyük hissedilmişti, şiddetli hissedilmişti ve geceyi İstanbullular parklarda, sokaklarda geçirmişlerdi, evlerine girememişlerdi. Tabii ondan sonra da yüzlerce artçı sarsıntı meydana geldi ve gelmeye de devam ediyor. Bugünkü depremde dakikalar önce 11.36'da merkez üssü Marmara Ereğlisi, Tekirdağ Marmara Ereğlisi olarak açıklandı AFAD tarafından. 3.7 olarak belirtildi. Yerin 18 kilometre derinliği olarak. Tabii ki deprem İstanbul'da da hissedildi dedik ve Marmara Ereğlisi'ndeki bu deprem büyük korkuya yol açtı. Evinde oturanlar, iş yerinde çalışanlar bu depremi hissettiler. 3.7 aslına bakarsanız çok yüksek bir büyüklük değil ve yerin 18 kilometre derinliğinde olmasına rağmen hissedilmiş olması da tabii açıklandı. Bunun dışında da bunun öncesinde de 23 Nisan'da deprem meydana gelmişti ve ondan sonra da çok sayıda artçı sarsıntı yaşanmıştı. Bakan kurum da açıklamıştı. Neyse ki binalarda çok hasar olmadığı, can kaybının yaşanmadığı belirtilmişti diyoruz ve sözü tekrar size bırakıyoruz.